Merhaba Atlas Gayrimenkul izleyicileri. Bugün sizler için Gönen'e 5 kilometre uzaklıkta Tütüncü Mahallemize geldik. Tütüncü Mahallemizde bir tarlamızın tanıtımını yapmaya çalışacağız sizlere. Tarlamız 2237 metrekare. Yani 2 dönümü geçkin bir tarla. Şöyle sınırları var. Biz aracımızla geldik. Gösterelim. Yaklaşık 20 metre bir sınırı var. Ön cephe olarak. Yani buraya yaz kış gelebilirsiniz. Zaten biz şu an kış ayındayız. Geçen de kar da yağdı çok ama bizim aracımız, biz buraya kadar geldik bir sıkıntı yaşamadan. Zaten resmi yol aşağıda. Direkt ana asfalt aşağı taraf. Şöyle biraz tarlamıza doğru yürüyelim. Evet, tarlamızın sınırı sona kadar gidiyor. Yukarıya kadar. İçi biraz çamur olduğu için içine pek girmeyeceğim. Sonuna kadar gidiyor tarlanın sınırları. 2237 metrekare tarlamız. Gönen'e 4 kilometre uzaklıkta bir yer. Tütüncü Mahallesi. Yani burayı hobi bahçesi yapabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Yani yan tarafta zaten emsal bir yapı var. Çok güzel bir yapı yapmışlar yan tarafta. Onu da göstermek istiyorum sizlere bakın. Gerçekten çok güzel. Yani buranın etrafı zaten diğer taraftan sınırları belli bir yer. Siz de bu tarafın ciddi sınırlarınızı belirleyebilirsiniz. Şöyle biraz tarlamızın içinde gezinelim. Yol problemi yok buranın. Yaz kış gelebileceğiniz bir yer. Elektrik direkleri hemen şurada. Elektrik çekebilirsiniz. Bak gösterelim onu da. Görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama. Çekme mesafesine elektrik. Zaten yan tarafta elektrik var. Çekilmiş. Yani herhangi bir altyapı problemi çekeceğinizi düşünmüyorum. Gerekli izinlerin alındığı takdirde buraya konteyner koyulup hobi bahçesi yapılabilir. Şöyle biraz tarlamızın içinde dolaşalım. Evet, yerimiz dediğimiz gibi 2237 metrekare. Satışında hiçbir problem yok. Herhangi bir yol, su problemi yok. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Detaylı resimleri paylaşmaya çalışacağım.